13 Temmuz Cumartesi günü Galatasaray Televizyonu 19.05 ana haber bültenine hoş geldiniz. Az önce biten futbol A takımı antrenmanını canlı olarak ekranlarınıza getirmiştik sevgili seyirciler. Takımda moraller yerinde. Yeni sezon çalışmalarımız Avusturya'da sürdürülüyor tabi bildiğiniz üzere. İlk maçta Lask Linz'e 3-2 mağlup olmuştuk. Takımımız 15 Temmuz Pazartesi günü Türkiye saatiyle 20.30'da Fortuna Düsseldorf'la karşılaşacak sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu ekranlarından ayrılmayın tabii ki de bizler de hem maç önü maç sonunda çeşitli röportajlarla ekranlarınızda oluyoruz. Ancak bugün bir transfer, iç transfer açıklamasında bulundu kulübümüz. Akademi futbolcumuz Efe Akman'la 2027-2028 sezonu sonuna kadar geçerli olmak üzere profesyonel sözleşme imzalandı.
Yani çok mutluyum. Altyapısından yetiştiğim Galatasaray ailemle ilk profesyonel sözleşmem. Onun için çok mutluyum ve çok gururluyum. Yani son 2 senedir olduğumuz gibi yani bol şampiyonluklu ve bol başarılı yıllar yaşamak istiyorum Galatasaray'la.
Linz maçının yıldızlarından genç futbolcumuz Metehan Baltacı skor katkısının yanında bildiğiniz üzere 2 gol atmıştı maçta. Savunma performansıyla da geçer not aldı.
Mertens yaptı ortayı. Kafa ve gol! Metehan atıyor. Metehan'ın golü.
Cimbom'un altyapısı stoper fabrikası. Futbol takımımızın bu sezon yaptığı ilk hazırlık maçında Linz'e 2 gol atan Metehan Baltacı skor katkısının yanında savunma performansıyla da geçer not aldı. 21 yaşındaki oyuncumuz Metehan, Ozan Kabak ve Emin Bayram'dan sonra yeni bir stoper olarak parlarken son 3 sezonda ise kiralık olarak forma giydi. İlk olarak İskenderun'a giden genç isim daha sonra Manisa ve son olarak Eyüpspor forması giydi. Eyüpspor Teknik Direktörü Arda Turan'ın da forma şansı verdiği genç oyuncumuz burada kendisini geliştirme imkanı yakaladı. 2026'ya dek sözleşmesi bulunan Metehan Baltacı, geçtiğimiz sezon Eyüp'te 27 maçta 1824 dakika sahada kaldı ve 2 asist yaptı. Metehan Baltacı İskenderunspor'da 27 maç 2 gol, Manisa Futbol Kulübü'nde ise 9 maçta forma giymişti.
Top her zaman yardıma geldi ve gerçekten de iyi bir orta. Çok da güzel bir kafa Mete.
Ve futbolcumuz Berkan Kutlu Avusturya kampında TRT Spor'a açıklamalarda bulundu.
Metin Oktay gibi, Bülent Korkmaz gibi isimler kaptanlık pabuzu bandını taktı. Burada hazırlık maçı olsa bile Galatasaray'da kaptanlık pazu bandı verilmesi benim hayallerimin ötesinde bir şey. Arda abi de vardı. Benim gençliğimde Arda Turan'ı çok takip ederek ona böyle nasıl diyeyim ilham olmuş bir insan benim hayatımda ve ona genç yaşta kaptanlık verilmişti hatırlıyorum. Ve benim için çok onur verici. İlk başta hocamız bizi ikna edebildiği için oyuncular mevkilerde başarılı oluyor. Sonuçta 17 maçlık bir yenilmezlik süreci geçirdik ve o maçlarda herkes farklı pozisyonlarda oynadığı için bu bence ilk olarak hoca başarısı, bize buna inandırması. Çünkü bence ilk faktör özgüvendir bir oyuncuda ve hocamız sağ olsun bize her oyuncuya o özgüveni verdiği için biz de karşılığını verebildiğimizde çok mutlu oluyoruz. İnşallah bir kupa daha kazanırız ama şu an bence biraz erken. Takım önce hazırlanması lazım, iyi çalışması lazım ve her zaman dediğim gibi step by step üstüne koyarak devam ettiğimizde inşallah kupada gülen taraf biz oluruz. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde oynamak Galatasaray'la benim için bir hayal. Ben ön eleme oynayıp gitmiştim Galatasaray'dan İtalya'ya. Sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah playoff'u geçeriz. Galatasaray'ın ait olduğu yer tabii ki Şampiyonlar Ligi. 24'teyiz şu an. 25'e doğru gidiyoruz. Galatasaray'ın kültürü de bu. Kazanıyoruz ve şu an 2 senedir şampiyon oluyoruz. İnşallah tarihi yazarak 5. yıldızı takarız. İlk takım oluruz Türkiye'de. Kariyerime çok şey kattım İtalya'ya giderken. Sonuçta güzel o anları pozitife çevirebildiğim için, sezonu iyi bitirebildiğim için çok mutluyum. Tabii ki var. İnsan hayal etmeden olmuyor. Galatasaray'la da hayallerim var. Avrupa'ya gitmek istiyorum bir daha ama doğru zamanda gitmek istiyorum bu sefer. Belki hikayem bitmemişti daha Galatasaray'la gittiğimde. Ondan kader de beni Galatasaray'a geri çağırdı bir şekilde.
Hedeflerin, milli takım hayalin nedir?
Yani kim istemez ki o listede olmayı, İstemeyen çok insan bilmiyorum ben. Tabii ki benim için bir hedefti oraya gitmek ama baktığımızda takımımız turnuvanın en zevk veren takımlarından biri olduğunu düşünüyorum. Hem goller hem taraftarımızla birlikte müthiş bir atmosfer vardı ve gerçekten çok imrendim. İnşallah tabii ki 2026'da Dünya Kupası var. Galatasaray'da çok başarılı olup oraya yeniden dönmek istiyorum. Bu benim hedeflerimden biri. Ve dediğim gibi gerçekten onları tebrik ediyorum. Çünkü bizi gururlandırdılar. Ve inşallah ben de orada gelecek zamanda olurum.
Sevgili seyirciler, şampiyonluk kutlamalarımız devam ediyor. Antalya Galatasaray Taraftarlar Derneği tarafından 24. şampiyonluğumuzun kutlaması gerçekleştirildi. Antalya Galatasaray Taraftarlar Derneği tarafından 24. şampiyonluğumuzun kutlaması gerçekleştirildi. Şampiyonluk kupamızın sergilendiği organizasyonda taraftarlarımız kupamızla fotoğraf çektirdi. Geceye ise Başkanımız Dursun Aydın Özbek ve ailesi, Galatasaray Eski Sporcular Derneği Başkanı Levent Nazifoğlu katılım sağladı. Eski futbolcularımızın da yer aldığı gecede Antalyalı Galatasaray taraftarları marşlar eşliğinde 24. şampiyonluğumuzu doyasıya kutladı.
Bugüne kadar pek çok güzel kutlama yaptık Antalya'da. Bizim dönemimizde, bizim ekibimizin yönetimde olduğu dönemde tahmin ediyorum birçok Galatasaraylı takip etmiştir. Hep görkemli kutlamaları Antalya'da gerçekleştirdik. Sağ olsun Galatasaray başkanları da hep şampiyonluk kupasıyla birlikte bizim yanımızda oldular. Dursun Başkanımıza da minnettarız. Bugün bizle birlikte oldu. 24. şampiyonluk kupamızla birlikte. Levent Nazifoğlu ağabeyimiz de bizi yalnız bırakmadı. Ayrıca gelen eski futbolcularımız da vardı aramızda. Onlar da bizleri onurlandırdılar. 2 yıl arda arda şampiyon olduk. Güzel temeller atıldı. Bu sürecin devamının bir Avrupa Kupası'yla, yeni bir Avrupa şampiyonluğuyla taçlanacağına yürekten inanıyorum.
Başkanımız 40 gün 40 gece kutlayacağız demişti. Herhalde 40 geceyi geçtik bu akşam. Gökmen Güzel, Antalya Galatasaraylılar Dernek Başkanı, Galatasaray için çok özel bir arkadaşımızdır. Onun davetiyle buraya geldik. Çok güzel bir gece oluyor. Galatasaray Antalya Derneği'nde de bayağı bir Galatasaray Genel Kurul üyesi var. Onlar da bu geceye çok güzel bir katılım sağlamışlar. Sezona başlıyoruz. İnşallah 25. şampiyonluğumuzu da bu sene alacağız ve 5 yıldızı takacağız.
Vallahi yine bir şampiyonluk kutlamasındayız.
Artık alıştık biliyorsunuz.
Evet. Evet, alkışlarınızla
Galatasaray sayesinde bu mutluluğu yaşıyoruz. İnşallah bunu 25 şampiyonlukta da hep beraber kutlayacağız.
kupamızı Berkaycığım sana da pano kaldı.
Dursun Başkan burada, yöneticilerimiz burada.
Canım benim, kürsü de sana kaldı.
Biz de bu kutlamalar hep beraber geliyoruz.
Evet.
Galatasaray'la gurur duyuyoruz.
Harika.
Ya yaklaşık ben 10 yıldır medyadayım.
Canlı yayın olarak lütfen paylaşalım.
Galatasaray hep beni onur etti. Onlar sayesinde güçlüyüz.
Galatasaray'ımız
İnşallah bu sene de Galatasaray şampiyon olacak.
Başkanımız dediği gibi 40 gün 40 gece devam etsin ama biz artık bunu da aşmaya başladık.
şöyle. Yoksa hemen beyefendilere geçeceğim.
Çünkü Galatasaray camiası şampiyonluklarla alınan bir camia olduğu için artık alışılmışın dışına çıkmaya gerek yok.
Evet. Hanımefendiler süper. İkiniz birden mi geleceksiniz yoksa tek başınıza mı geleceksiniz?
Çünkü Galatasaray takımı her sene şampiyon oluyor ki inanılmaz bir jenerasyon yakaladık aslında.
İkiniz. Harikasınız. Alkışlar hanımefendilere.
Bu jenerasyonun ben 2030'a kadar şampiyonluğu ambara koyacağına inanıyorum.
Efendim, kupamız hanımların elinde.
Çünkü oturmuş bir kadro.
Yerini al. Hoş geldiniz.
Arka arkaya gelecek olan şampiyonluk belki de 5 yıl üst üste şampiyonluk gelebilir.
Hoş geldin kardeşim. Evet.
İnşallah bunun devamı gelir.
Şöyle birlikte.
Galatasaray takımı zaten şampiyonluklarla anılan bir camia.
Evet, yüksek bir marş istiyorum.
Ve bundan sonraki tek hedefte dediğimiz gibi Avrupa'da bir kupa kaldırmak istiyoruz.
Evet, birlikte kupamızı karşıdaki Antalya Hatırası panosuna
İnşallah bunu muvaffak oluruz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Trendyol Süper Lig'de yeni sezonun fikstürü çekildi. Son şampiyon Galatasaray'ımız ilk hafta maçında evinde Atakaş Hatayspor'u ağırlayacak.
Trendyol Süper Lig 2024-2025 sezonu fikstür çekimi kulüp başkanları ve yöneticilerinin katılımıyla Riva Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerindeki Orhan Saka Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Fikstür çekimine kulübümüzü temsilen ikinci başkanımız Metin Öztürk katıldı. Galatasaray'ımızın yeni sezon fikstürü şu şekilde. 1. hafta Atakaş Hatayspor, 2. hafta Konyaspor, 3. hafta Gaziantep Futbol Kulübü, 4. hafta Adana Demirspor, 5. hafta Çaykur Rizespor, 6. hafta Fenerbahçe, 7. hafta Kasımpaşa, 8. hafta Corendon Alanyaspor, 9. hafta Antalyaspor, 10. hafta Beşiktaş. Galatasaray'ımız 11. haftayı bay geçecek. 12. hafta Samsunspor, 13. hafta Sipay Bodrum Futbol Kulübü, 14. hafta Eyüpspor, 15. hafta Sivasspor, 16. hafta Trabzonspor, 17. hafta Mondihome Kayserispor, 18. hafta Göztepe ve 19. hafta Rams Başakşehir. Trendyol Süper Lig'de 2024-2025 sezonu 19 takımla oynanacak ve 9, 10, 11, 12 Ağustos'ta yapılacak maçlarla başlayacak. Sezonun ilk yarısı 20, 21, 22, 23 Aralık'taki 17. hafta müsabakalarının ardından tamamlanacak. İkinci devrenin 3, 4, 5, 6 Ocak'taki 18. hafta karşılaşmalarıyla başlayacağı ligde sezon 1 Haziran 2025 tarihinde sona erecek. 38 hafta sürecek ligde her takım ilk ve ikinci yarıda birer haftayı bay geçecek. Fikstür çekimi sonrasında ikinci başkanımız Metin Öztürk açıklamalarda bulundu.
Bildiğiniz gibi ligimiz normalde 18 takıma müsait. Deprem döneminde 20 takıma çıkarıldı.
Bu sene 19 takımla devam ediyoruz. Senede 18 takımla devam edeceğiz. İlk maçımızı bizim için manevi açıdan çok kıymetli Hatayspor'la oynayacağız. Çünkü biz deprem anından itibaren gerek Başkanımız Sayın Dursun Özbek, gerek o günkü Başkan Vekilimiz Erden Timur, gerek Genel Sekreterimiz Eray Yazgan o bölgeden elini çekmedi. Ve biz birlikte 1905'i Genel Sekreterimiz Eray Yazman'ın başkanlığında devam ettiriyoruz. O bölgeye belki o gün yardıma ihtiyaç vardı ama bugün artık e-ticaret var. Ne alacaksak mümkün oldukça o bölgeden alalım. O bölgenin ticaretini ayağa kaldıralım. Çünkü o bölge gerçekten hala bir yıkım bölgesi. Devletimizin büyük bir gayreti var. Ama ne yaparsa yapsın 11 şehri etkileyen bir bölge. Asrın felaketi. Onun için bu vesileyle gene deprem bölgesine dikkatinizi çekiyorum. Hataylı kardeşlerimizi büyük bir memnuniyetle misafir edeceğiz. Bizim dışımızda 18 takımın hepsi ciddi bir hazırlık içinde. Herkesin şampiyonluk şansı var. Biz her zaman söylüyoruz, Dursun Başkanımız gelirken söylemişti, bayrakları hazırlayın diye. Geçen gün gene söyledi, bu sene 5. yıldızı takacağız 25. şampiyonlukla. En azından bir takım göğsünde gerçek 5 yıldızla dolaşacak. Teşekkür ediyorum, iyi sezonlar. Kısa bir süre transferler ne oldu deniyor. Galatasaray'ın 2 yıldır oturmuş bir yapısı var. Okan hocamız ve scout ekibinin verdiği liste çerçevesinde Başkanımız Dursun Özbek ve görevlendirdiği ekibimiz çalışmaları sürdürüyor. Bu senenin bir diğer önemli tarafı da 12 yabancı sınırlaması var. Bizim zaten şu an 17-18 yabancımız var. Bir transferimizi gerçekleştirdik biliyorsunuz, Batshuayi. Tahmin ediyorum ki yakın zamanda 2-3 transferimizi de başkanımız taraftarımıza müjdeleyecek. Önemli olan çok transfer yapmak değil, sezonun sonunu başarılı bitirip şampiyon olmak. Biz bu sene hem Avrupa Kupalarında hem ligde en iyi sonucu almak istiyoruz. Bizi bir takım ve derbiler ilgilendirmiyor. 18 takımın tamamı ilgilendiriyor. İnşallah tüm takımlarla beraber, sporun tüm paydaşlarıyla beraber ülkenin moralini yükselten, Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA'da, Konferans Ligi'nde güzel neticeler aldığımız bir yıl olur. Tüm takımlara başarılar diliyorum.
Branşlarımızdan transfer haberlerimizle karşınızda olacağız. Galatasaray HDI Sigorta Erkek Voleybol takımımız Bulgar smaçör Martin Atanasov ve Çek asıllı İtalyan smaçör Jiri Kovar'la bir yıllık sözleşme imzaladı.
Filenin aslanlarında iki transfer. Yeni sezon transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray HDI Sigorta Erkek Voleybol takımımız, Bulgar smaçör Martin Atanasov ve Çek asıllı İtalyan smaçör Jiri Kovar'la bir yıllık sözleşme imzaladı. 2020-2023 yılları arasında Ziraat Bankkart forması giyen Atanasov, profesyonel voleybol kariyerine 2015 yılında Dobruca ekibinde başladı. Sırasıyla Friedrichshafen, Şamon Voleybol, Ziraat Bankkart ve Lokomotiv Novosibirsk forması giyen oyuncu, 2024-2025 sezonunda Galatasaray formasıyla mücadele edecek. Kulüp kariyerinde 3 Türkiye Erkekler Voleybol Ligi, 2 Türkiye Süper Kupa, 1 Almanya Kupası, 1 Bulgaristan Süper Kupa ve 1 Almanya Süper Kupa şampiyonluğu yaşayan Bulgar smaçör Martin Atanasov birçok kez en iyi smaçör seçildi. İtalyan smaçör Jiri Kovar ise profesyonel voleybol kariyerine 2006 yılında Sisley Treviso ekibinde başladı. Sırasıyla Carilo Loreto, Marmi Verona, Cucine Civitanova ve Panathinaikos forması giyen Kovar'ın kariyerinde bir Şampiyonlar Ligi, bir Kulüpler Dünya Kupası, bir Sev Kupası, 6 İtalya Serie A1, 3 İtalya Kupası, 1 İtalya Serie A2, 2 İtalya Süper Kupası, 2 Yunanistan Ligi Kupası ve 1 Yunanistan Süper Kupa şampiyonluğu bulunuyor. Önemli, güzel bir haber. Manisa'da düzenlenen U13 Kadınlar Türkiye Şampiyonası'nda Galatasaray U13 Kadın Su Topu takımımız namağlup şekilde Türkiye şampiyonu olurken erkeklerde ise ikinci olduk. 9, 10, 11 Temmuz tarihlerinde Manisa'da düzenlenen U13 Kadınlar Türkiye Şampiyonası'nda Galatasaray U13 Kadın Su Topu takımımız namağlup Türkiye şampiyonu oldu. Yarı final maçında Kayseri Gençlik Spor Kulübü'nü 26'ya 1 mağlup eden takımımız final maçında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni 13-8 mağlup ederek sezonu şampiyon olarak tamamladı. Öte yandan su topu U13 Erkekler Türkiye Şampiyonası'nda ikinci ise Galatasaray oldu. Euro 2024'ten haberlerimize devam edeceğiz. Malum Euro 2024'te artık final maçına gidiyoruz. Euro 2024'ün şampiyonu pazar günü belli olacak. Geride kalan 50 maçın ardından öne çıkan isimler neler oldu? Detaylar haberimizde.
Almanya'nın ev sahipliğinde düzenlenen 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda gözler Berlin'de oynanacak finale çevrildi. Geride kalan 50 maçta futbol severler tam 114 gole tanıklık ederken müsabaka başına 2.28'lik gol ortalaması yakalandı. En fazla gol ise 23 kez filelerin havalandığı 16. ve 30. dakikalar arasında atıldı.
Her 39 dakikada bir gol atılan şampiyonanın en skorer ekibi ise 13 kez ağları havalandıran İspanya oldu. İspanya'yı çeyrek finalde elenmesine rağmen 11 gol atan Almanya izledi. Yarı final oynayan Hollanda 10 golle 3. Çeyrek finalde elenen Türkiye ise 8 golle 4. en skorer takım konumunda yer aldı. Finale yükselen İngiltere'nin attığı gol sayısı ise 7'de kaldı. İngiltere 7 golünün ikisini yarı finalde Hollanda karşısında kaydetti. Berlin'de oynanacak final öncesi gol krallığında 6 oyuncu 3 golle sıralamada ilk basamakta yer alıyor. İspanya'dan Dani Olmo ve İngiltere'den Harry Kane'in 3'er golü bulunuyor. Bu iki oyuncu finalde gol krallığı için de mücadele edecek. Finalist takımlarda Olmo ve Kane'i ikişer gollü İspanyol Fabian Ruiz ve İngiliz Bellingham izliyor. Euro 2024'te şampiyonluk için sahaya çıkacak iki ekipten İspanya, turnuvada oynadığı 6 maçı da kazanarak finale yükseldi. 5 maçını 90 dakikada kazanan İspanya, yalnızca çeyrek finalde ev sahibi Almanya'yı uzatmalara giden karşılaşma sonucunda mağlup etti. İngiltere ise finale kadar oynadığı 6 karşılaşmada 3 galibiyet aldı. Grup aşamasını bir galibiyet ve 2 beraberlikle geçen İngilizler, son 16 turunda Slovakya'yı uzatmalarda 2-1 mağlup ederken, çeyrek finalde ise İsviçre'yi penaltı atışları sonucunda elemeyi başardı. Yarı finalde Hollanda'yı 2-1 ile geçen İngiltere, normal süre ve uzatmalarda 3. kez galibiyet sevinci yaşadı. Euro 2024'te geride kalan maçlarda en fazla asist yapan isim İspanya'nın genç yıldızı Lamine Yamal oldu. 3 gol pasıyla öne çıkan Yamal'ı aralarında Arda Güler'in de bulunduğu 13 oyuncu ikişer asistle takip etti. İkişer asist yapanlar arasında yine İspanya'dan Olmo ve Fabian Ruiz de bulunuyor. Şampiyonada en fazla kurtarış yapan kaleciler sıralamasında Gürcistan kalecisi Mamardashvili zirvedeki yerini koruyor. Gürcistan'ın son 16 turunda elenmesine rağmen Mamardashvili 4 maçta yaptığı 29 kurtarışla bu alanda açık farkla ilk sırada. Mert Günok'un 15 kurtarış yaptığı şampiyonada finale çıkan ekiplerden İngiltere'nin kalecisi Pickford'un 14, İspanya'nın kalecisi Unai Simon'un ise 12 kurtarışı bulunuyor.
Euro 2024'ün finalinde karşılaşacak takımlardan İspanya rekor kırmak, İngiltere ise bir ilki başarmak istiyor.
Avrupa Futbol Şampiyonası'nın 64 yıllık tarihinde 17. kez düzenlenen turnuvada Almanya ile birlikte 3 kez kupayı kazanan ve bu alanda ilk sırada yer alan İspanya, kupayı 4. kez kazanarak en fazla kazanan takım rekorunu kırmaya hedefliyor. Fransa'yı eleyerek finale yükselen İspanya tarihinin 4. Avrupa Şampiyonluğuna bir adım uzaklıkta.
Kazandığı 3 şampiyonlukla turnuvada en fazla mutlu sona ulaşan iki takımdan biri olan Boğalar adını 5. kez finale yazdırdı. Oynadığı 4 finalde 3 kez kupaya uzanan İspanyollar 1964, 2008 ve 2012'de şampiyon olurken 1984'te ise ikinci oldu. İspanya son 5 turnuvada 3. kez final oynayacak. Daha önce Avrupa şampiyonluğu bulunmayan İngiltere ise üst üste ikinci kez oynayacağı finalde evine ilk kupasıyla dönmenin peşinde. Hollanda'yı yenen İngilizler tarihinde ikinci kez finalde mücadele edecek. Ada ülkesi daha önce bir kez finalde mücadele etti ve Euro 2020'de İtalya'ya penaltılarla mağlup oldu. Turnuva tarihinde şampiyonluk yaşamayan İngiltere, 1968 ve 1996'da da yarı final oynadı ancak finale kalamadı. İspanya Teknik Direktörü Luis de la Fuente, İngiltere Teknik Direktörü Gareth Southgate de kariyerlerinde ilk kez Avrupa Şampiyonluğu için takımlarının başında olacak. Katar'da düzenlenen 2022 Dünya Kupası'nın ardından İspanya'nın başına geçen 63 yaşındaki De La Fuente, İspanya Genç Milli Takımlarında uzun yıllar görev yaptı. Deneyimli teknik adam İspanya ile geçtiğimiz sezon UEFA Uluslar Ligi'nde şampiyonluk sevinci yaşadı. İngiltere milli takımının başında 30 Kasım 2016'dan bu yana bulunan Gareth Southgate ise üst üste ikinci kez finalde yer alacak. Yoğun şekilde eleştirilse de 53 yaşındaki Southgate takımını bir kez daha finale çıkarmayı başardı. İki teknik adam da kariyerlerinde bir ilk için Berlin'deki finalde saha kenarında olacak.
Bu haberle birlikte ana haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Sarı Kırmızılı camiadan tüm detayları öğrenmek için Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından ayrılmayın.